28 Şubat müdahalesinde Amerika'nın rolü var mıydı? Mecliste kurulan Darbeleri Araştırma Komisyonu bu sorunun cevabını arıyor. O dönemin en yakın Amerikalı tanığı şimdi Büyükelçi. Komisyon Büyükelçiyi görüşme listesine aldı.
Darbe mi bir daha asla sloganıyla.
Mecliste darbeleri araştırmak için kurulan komisyon, darbe dönemlerinin aktörlerini dinleyecek. Komisyonun listesi kabarık. Süleyman Demirel, Rahşan Ecevit, Tansu Çiller, Mesut Yılmaz dinlenecek isimler arasında. 28 Şubat Komisyonu'nun ajandasında farklı bir isim daha var. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone.
Yeni görevim şudur.
Ricciardone 28 Şubat sürecinin yakın tanıklarından. Çünkü o dönemde Ankara'da maslahatgüzar olarak görev yapıyordu. Ve dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir'in Ricciardone'den darbe yapmak için icazet istediği ileri sürülmüştü. Ricciardone'nin bu istek karşısında Çevik Bir'e karşı net bir tavır koyduğu da iddialar arasındaydı.
Askeri müdahale zamanları geçti. Şunu çok net anlamanız gerekiyor ki eğer anayasanın dışına çıkarsanız sizinle birlikte olmayacağız. Hatta karşınızda olacağız.
Amerikalı diplomatın darbe yaparsanız ilişkilerimizi askıya alırız, hatta karşınızda oluruz cevabıyla şoke olan Çevik Bir ve ekibinin darbenin şeklini postmoderne çevirdiği de yine Ankara'da konuşulan iddialar arasındaydı.
32 sene önce kariyerimize diplomat olarak burada başladık.
Ricciardone yıllar sonra yine Ankara'ya büyükelçi olarak döndü. İşte bu nedenle Meclis Darbeleri Araştırma Komisyonu da Amerikan elçisinin 28 Şubat tanıklığına başvuracak. 28 Şubat postmodern darbesine Amerika'nın bakışı araştırılacak.